Bugünkü N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Yeni ay geldi, etkinlik de anında geldi. Yeni demek ki topluluk menajeri iyi çalışıyor. Yeni ayın Live Pass M V P herhalde bu. Nowitzki var, Lonzo Ball var. Bilmiyorum, parası olan alabilir. Yeni etkinlik playoff, geçmiş playofflar. Bu etkinlik geçen yılki Player's Choice etkinliğinin aynısı ama artık stamina sınırsız olmadığı için günde bin stamina, maksimum bin beş yüz stamina, bin üç yüz gidiyor. Öyle olduğu için alamıyoruz. Burada en göze çarpan usta direkt Tracy McGrady, elit pozisyona şut boost'u var. altı nokta sekiz, yani iki onluk bir adam, neredeyse iki yedi falandır. McGrady McGrady bence güzel bir usta. Üçlü doksan, smacı mımacı ben alacağım. Gary Payton beş numara, Finance, reboundı doksan. Garip, top çalması çok kötü. Bloğu doksan üç. Shawn Kemp. Ben Kemp'i almayı düşünüyorum da. Reboundı da güzel. Ya Kemp mi Robertson mı? Onlardayım. Ya McGrady de güzel de takımın sekiz tane oyuncusunu tamamlamak için Kemp'le Oscar Robertson lazım. Bakarız. Burada bunlar Stormaster. Hidayet Türkoğlu iki bin dokuz. Yani Hidayet'ten daha iyi McGrady. Bunlar pozisyon. Boris Diaw, James Posey bak bayağıdır gelmiyordu. Nash son zaman. Burada Bogdanovic gelmiş. doksan beş overall. Pozisyona boost veriyor elit. Yani bence McGrady'i almak daha mantıklı. Aylık ustalar Jamal Mashburn, Byron Scott ve Sean Elliott. Byron Scott'ı önermem çok kısa. Üçlüğü iyi de Jalen Green ve Scalabrine varsa Scott gereksiz. Jamal Mashburn, Monster Mash doksan üç Dallas Mavericks efsanesidir kendisi. Miami Heat'te de oynamıştır. Her sene N B A'in en iyi defansif beşine de seçilen bir adamdı çocukluğunda. Manyak oyuncudur, güzel oyuncudur. Ama bu kart Yani balans bir kart olmuş aylık usta, ben buna biriktireceğim tokenleri. Sean Elliott dört numara için boyu kısa. Normalde Sean Elliott üç iki numara oynardı. Yani Sean Elliott kartı da dış şutör ama Mark Madsen var. Bu Mark Madsen'ın rebound alan versiyonu ama boyu kısa. Bilmiyorum. Bura aynı tas aynı hamam. Bakalım burada objektiflerde bir şey var mı? Yok. Etkinlik yedi gün. Mağazadan yedi yüz bin jeton harcayıp on dört tane oyuncu veriyor. beş tane içinden işine gelen seçiyorsun. on tane. Burada günlük kredi kullanmadığınız etkinlik jetonundan takas edin. Artık anlatmıyorum. Dilimde tüy bitti. Live biletleri geçen ayki biriktirdiklerim çöp oldu. Resetlendi. Yeni ustalar getirmiş. E A çöp etti benim iki yüz biletimi. Bileydim jeton meton alırdım. Moses Malone, Houston T-Mac. Bunun da şutu çok iyi değil. yüz bir overall olmasına rağmen. Ve klasik E A klasiği Magic Johnson. Buradan bin stamina'yı harcadım bile. Etkinliğin büyük ustası Kevin Garnett. Minnesota Timberwolves tüm takıma artı iki rebound veriyor ama biz alamayacağız. Burada iki bin onlar, doksanlar, seksenler, yetmişler, iki binler. Ben Shawn Kemp alacağım için doksanlar oynuyorum. iki bin onlar oynayacaksınız. McGrady için, Oscar Robertson için yetmişler, Adrian Dantley için seksenler ve Miami Heat son zaman yani emekliliğe dururken iki bin altı yılında yani Wade, Shaq, Posey, Haslem, Mike Miller var mıydı? Yok. Jason Williams falan vardı. Eddie Jones o takımda Gary Payton veteran olarak abiliğini yaparak şampiyonluğa taşımıştı. Buradan ustaları koyuyorsunuz. Bu değil, bu en son. Buradan Moses, pardon, Sam Cassell'i koyduk. Rick Mahorn.
Yani yetmişlerde şuradan günde bin beş yüz stamina gerekiyor. Sadece bir tanesinin yirmi maçını oynamaya. Günlük reklam limiti bin stamina veriyor. İki kere de altı yüze günde doluyor. iki bin iki yüz staminanız var. Yani zor. Günde altı yüz stamina vererek, şey, keş vererek yani üç bin altı yüz keşe iki usta alınıyor. Ben belki şey için, champ için bakarım. Yoksa team match'i alır çıkarım. Bir tane usta verdi sadece kırk kereye yakın oynamama rağmen. Yani dediğim gibi smart kartının da boyu uzun. Bir go'ya işte McGrady'de alınır. Yani elit pozisyona şut boost'u var artı dört. Champ de güzel olur. Ben bu etkinliği oynayacağım. <clears throat> Ses de gitti. Değer yani bu etkinliği oynamaya. O kadar kötü bir etkinlik değil. Sırf McGrady için oynanır. Champ de güzel de işte bir iki usta alaydık. Hadi lan bir tane daha ver. Ah. Serbest atış atamıyoruz. Yani günde en az üç bin stamina lazım ki etkinliği kasabilirsiniz. Belki üç yüz staminadan bin beş yüze kurtarılabilir. Çünkü bin, iki bin iki yüz olabilir. Hop. Bakalım. Ver bir usta, vermedi. seksen beşi ver lan. seksen beş. Patrick Ewing. Jetonunu bile vermedi ben. Gidelim dört maçta oynayalım. Etkinliği bitirelim. Yani seksen iki en kötü olan.
Benim önceliğim McGrady. Valla keş harcar mıyım? Pek bilmiyorum yani. iki bin keş. Tamam bin beş yüz falan harcanır da iki bin, dört bin falan değmez bu ustalara. McGrady'yi alır çıkarım günlükte. Geri kalanla da gecenin maçı kasar. Buradan şöyle bir üç dört tane akıtsa usta yok. Bak boş. Boş jeton veriyor. Bari şey versin. Green'in beşte beş yapması lazım burada. Hop. Vallahi altı yüz stamina biriktirmişti bu giriş ödüllerinden falan verilen. O bin taneyi de şeyden live biletiyle aldım. iki yüz bin jeton çakıp. Toplamda bin altı yüz, altı yüz de önceden vardı. Yani iki bin iki yüz stamina. Hatta üç bin yapmışım ki bunu almış. Doğru on tane yirmide reklam. Ver ya lan, takıldım bir adam ver be. Sadece bir oyuncu attı ya. O da Çesel attı zaten. Steam Novak. Novak attı. Günde iki usta kazıyoruz etkinliği oynarsak. Hadi ver. Ah, usta verseydi daha iyi. Yani iki tanesi günde bir tanesini bitirirseniz iki, iki, on dört. Hadi buradan bir seksen beş usta ver. doksanlar, iki bin onlar görüyoruz.
Sözün bittiği yerdeyiz ya. Ne diyeyim? Gitti Patrick Ewing verdi, bir daha Patrick Ewing. Bunu değiştir abi. Rick Mahorn'u da değiştir. McGrady setine koyacağız. Shawn Kemp. Bakalım. Burada ne diyor? Yarın üç usta veriyormuş. Hiç yani üç altı usta, iki tane biriktirirsem on üç usta. Ya alınır ya. Ben videoyu bitireyim. McGrady'yi alın, iki bin onları oynayın. doksanları oynayıp da Shawn Kemp Reis'i alın. Eğer yani bence McGrady alınır, çıkılır. Ben çeş harcayacağım. Belki biraz harcayabilirim. Sırf Kemp'i de almaya. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Niye almıyor? Ha, üç tane. Al, al, al. Rediş'i de al. Kendinize iyi bakın.